Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gameplay yirmi dördüncü bölümü çekeceğiz. Şöyle sesi kısayım. Bakalım oynayabilecek miyim? Şu sesi hemen ayarlayayım şurada. Seçenek ses. iki üç yeter. Tamam. Şöyle garip bir set yaptım. Sırtta kraliyet, sağ sol unicorn yaptım. Ölsene lan. <laughs> Hadi o da gitti, çok güzel. Of of, çok iyi be. Güzel bir beş combo yaptık. Hemen şu alttan geliyor, onu hemen indireyim ben. Tamam. Ben şimdi tepeden biri gelecek. Tamam, onu bir buzlayalım şuradan. Uf. Kaç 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 kaç. Can da azaldı zaten. Uf, ona bir havada kafa attık be. O neydi lan? <laughs> Adama dokundum, öldü. Çok iyi. Başka? Neyse olmadı. Adama bak, ejder set dizmiş. Şimdi. Oğlum buralar çok kalabalık. Of. Lan takla atamadık. Abi ne yapayım ben, üçe tek geliyorlar ya. Bizim adamlara baksana, basadan çıkamıyorlar. Oynayın lan. Tamam. Çamı. Bak bak. Has. Lan be, öldük ya. O kural kurt fena ya. Göremiyor bak.
Abi ya çok kötü ya. Gerçekten adamlar fena oynuyor şu an. Bizi baseden çıkartmıyorlar. Aha kaybettik. Evet arkadaşlar, diğer oyundan devam edeceğiz. Bu sefer de başka bir mapta oynayabiliriz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, diğer oyundan devam ediyoruz. Şimdi Karnak Tapınağı'ndayız. Bakalım oynayabilecek miyiz? Bug'u biliyor mu? Kaçma bug'u diyor. Şimdi o da dolar inşallah. Öyle ümit ediyorum çünkü o kadar kullanışlı bir map değil. Oynamıyorlar o kadar. Lan oğlum. Lan kafa atamadık ya. Şimdi videomu doğru söyle diyor. Evet video diyeyim. Lan oğlum Allah cezanı vermesin. <laughs> Lan videomu derken ölüyoruz ya. Ya abi asiktir ya. Adamlar çok sağlam. Yok rakipten lag yokmuş, lag gibi gördüm o an. Ya oh. Çok fena oluyor ya. yirmi dört diyeyim şeye. Neyse ya, öylesine takılalım, zaten uzun zamandır video atamıyorum. Ben alayım seni. Oh be. Abi korktum, cam basma da yok. Aha bizim takıma Reinhardt falan da girmiş. Bu arada arkadaşlar Windows ona geçtim. Çok iyi, to-, çok tavsiye ederim. Yani nasıl desem. Aha şurayı dondurayım. Yani bilgisayar çok iyi oldu, daha az kasıyor. Yani RAM'iniz iyiyse Windows ona geçmenizi tavsiye ederim. Bunu da söyleyeyim. Neyse onu da aldık en azından. Ne zaman yayınlayacağım? Bu akşam diyeyim. İnşallah izlerler. Kanalda büyüsün yavaş yavaş. Yazın daha etkin olacağız, emin olun. Şimdi haftada bir iki video atabiliyorum. Yazın neredeyse her gün atacağız.
Bak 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 şerefsize bak. Çıkmıyorum lan. Ya abi ben nasıl öldürürüm ya? O kadar ezik miyim ya? Bu dönmüş seti de iyi değilmiş ya. Değiştireceğim. Ejder takacağım. Böyle sağlam olmuyor. Ya. Of. Adama hayatının karşısına attım yalnız. Tamam. Ya abi ya. Yuh lan, yüz dokuz canı kalmış, o kadar takla attık. Dokunsaymış ölürmüş ya. Lan boşuna mı bastık ener? Abi karambole gittik resmen ya. Boşu boşuna öldüm orada. Neyse şuradan gidelim bakayım. Birini görsek iyiydi ya. Abi bu nedir ya? Şu an acayip bir küfür edesim geldi. Lan adamı... Aha sen... <laughs> Ya abi ya. Neyse boşver oynayamayak. Bir videoda böyle olsun. Lan öl öl amına koyduğumun ama da. Tövbe estağfurullah ya. Adam ölmüyor ya. Arkadan gelen biri mi vardı lan? Neyse biz de alalım. Biz arkalarından gidelim. Ne yapıyorsun lan basede? Bak bak. Lan. Lan öl lan öl. Çift takla attım. Pençe attım. Daha sen nasıl öleceksin anasını ya? beş dakika içinde güncelle çektir. Ne de, neydi lan o? Bir şey mi dedi? Ben görmedim de hatta. Lan bak bak. Hamada pezevenkine bak. Ölmüyor ya. Lan ben sana daha ne yapayım? Neyse arkadaşlar oynayıp oynamamam için de değil, öylesine oynuyorum. Adamlar da sağlam zaten. Aha onu da aldık. Tamam. Lan öldük ya. Neyse arkadaşlar bu gameplay'in sonuna geldik. Diğer gameplaylerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.